Sevgili öğrencilerim, tekrar merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir pastel boya çalışması yapalım. Ee, öncelikle çizelim. Vazo içinde çiçekler yapalım. Bir natürmort çalışması olsun. Ee, arkasından da boyama aşamasında tekrar beraberiz. Evet, çiçeklerimizi çizdim. Vazo içinde papatyalar çizdim. Ve sarı papatyalar olacak bunlar. O yüzden de fonun renginin mor olmasını istiyorum. Papatyaları öne çıkarmak için. Biliyorsunuz sarı mor zıt renkler olduğundan birbirlerini daha çok öne çıkaracaklardır. O yüzden fonu mora boyayacağım. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir fon oluşturdum resmimde. Şimdi vazoyu boyamak istiyorum. Vazo içinde böyle fıstık yeşili açık tonlarda bir renk tercih etmek istiyorum. Daha sonrasında da vazonun üzerinde bulunduğu masa içinde bir renk belirleyeceğim. Pastel boyada ne yapıyorduk? Renkleri birbirleri karıştırarak farklı renk tonları elde edebiliyorduk. Açık tonlar, koyu tonlar içinde renklerin karışımlarından yararlanıyorduk mesela. Yeşili açarken sarıyı, koyulaştırırken de maviyi kullanabiliyoruz biliyorsunuz. <clears throat> Şimdi vazomun açık olması gereken tarafını daha böyle sarılarla açık tonlarda boyayacağım. Ondan sonra da koyu olmasını düşündüm. Yani ışık almayan tarafını ise koyu mavilerle koyulaştıracağım. Evet, bu şekilde boyayalım. Renklerinizi boyarken temizleyin çocuklar, yani boyalarınızı. Çünkü boyalar bazen birbirine karıştığında renk kirliliğine de yol açabiliyor. O yüzden boyamızı her zaman temizleyelim. Şimdi koyu olmasını düşündüğüm tarafı da böylelikle yeşilim koyulaşmış oluyor. Çok koyulaştırmayacağım ama biraz böyle haki tonlarında bir vazo olsun istiyorum. O yüzden de vazomu bu şekilde boyuyorum. Evet, sulu boya çalışmasını yaptınız mı çocuklar? Gösterdiğim çalışmayı. Sulu boya çok eğlenceli bir çalışmadır. Pastel boya da aynı şekilde. Onları daha sonra görmek isterim.
Okullar tekrar açıldığında resimlerinizi bana gösterin, getirin. Göreyim, ben de merak ediyorum çünkü. Evet, vazom da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş papatyalarıma geçeceğim boyamaya. Evet arkadaşlar, ben vazomun üzerinde bulunduğu masayı da bu şekilde renklendirdim. Ee, şimdi çiçeklerime geçiyorum. Çiçeklerim için de tabii söylediğim gibi sarıyı tercih edeceğimi söylemiştim. Sarı papatyalar bunlar. Şimdi sarıda koyulaştırmak için turuncu kullanacağım, kırmızı kullanacağım. Açmak için de yine e, beyazdan yararlanacağım. Böylelikle e, çiçeklerimin de yapraklarını da hacimlendireceğim. Şimdi başlayalım. Evet, şurada ilk e, papatyamdan başlayayım. Yalnız tekrar söylüyorum çocuklar, mutlaka e, boyalarınızı temizleyin. Aksi takdirde resminiz kirlenecektir. Yapraklarımıza şöyle başlayalım. Önce genel olarak sarıya boyadıktan sonra hafifçe, daha sonra da açıklar, koyularla yapraklarımızı şekillendirebiliriz. Çiçeklerin ortaları için, orta bölümleri için de ben böyle kırmızı tercih etmek istiyorum. Kırmızı. Evet. Şöyle bir kırmızı istiyorum. Eğlenceli dursun. Şimdi boyamızı yaparken ne demiştik? Koyu tonlar için turuncudan yararlanacağım demiştim. Tabii ki yine yaprakları boyarken de rengin arkadaşlar ışığın etkisiyle hangi tarafının açık, hangi tarafının koyu olması gerektiğine mutlaka karar verin. Ona göre boyayın. Aksi takdirde resminizde bir düzen olmayacaktır. Karışık olacaktır. Şimdi bunları, turuncuları şöyle birazcık sarıyla kaynaştıralım birbirine. Çiçeklerimizi en son, en sonki aşamada, gerçi tekrar anlatacağım bunu size. En sonki aşamamızda çiçeklerin etrafından e, fona onları ortaya çıkarmak için ekstradan e, renkler, koyuluklar atacağım çocuklar. Böylelikle çiçeklerimiz ortaya çıkmış olacak. Hatta bir tanesini hemen yapayım. Çiçeğimi daha çok ortaya çıkarmak için fonda Şöyle. Her tarafından değil ama. Her tarafından olmasın. Ee, bir tarafından yaparsanız diğer tarafı zaten gözünüz tamamlayacaktır. Evet. Şimdi ortalarını kırmızı demiştim ama kırmızıdan e, koyu bir kırmızı istiyorum olmasını. Bunun için de şöyle birazcık da kahverenginden yararlanacağım. Rengimi koyulaştırmak için. Şimdi evet, şurada bir tane papatyam oluştu. Şimdi ötekilerini de ben boyadıktan sonra e, resmin tamamlanmış haliyle tekrar geri döneceğim. Evet çocuklar, ben çalışmamı tamamladım. Size şöyle göstermek istiyorum uzaktan. Böyle bir pastel boya çalışması ortaya çıktı. Eminim siz çok çok daha güzellerini yapmışsınızdır. Ve ben onları görmeyi çok istiyorum. Okullar açıldığında mutlaka bana getirip göstermenizi istiyorum. E, şimdilik bu kadar. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.